Sağladı diyebilir miyiz?
Şimdi bu konuda biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın daha önce de e, birkaç kez ifade ettiği gibi önümüzdeki haftalarda e, gündeme alınacağını söylemişti. Dolayısıyla bu konuda da çalışmalara, talimatları doğrultusunda bizler de başlamıştık uzun süreden itibaren. Ve bu konuda tüm tarafları, yargı mensuplarını, ceza hukukçularını e, çok iyi bir e, dinleyerek, iyi bir hazırlık yaparak teknik çalışmalar e, yapılmıştı. Burada e, tabii e, konu meclisin takdirinde olan bir konudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletvekillerimizin takdiriyle şekillenecektir. Ve bu konuda da AK Parti grubumuz e, son halini verdikten sonra açıklamaları da takip ediyoruz. Bir konsensüsle, siyasetin e, bu anlamda müzakeresiyle e, oluşacaktır. Dolayısıyla hep beraber bu konunun da kanunlaşmasını öngörüyoruz. Daha insani temelde yaklaşan bu düzenlemeler de elbette yine meclisin takdiriyle yürürlüğe girecektir.
Efendim de İstanbul'da e,